Zaman, mekan, şartlar hepsi değişiyor ama insan hep aynı. Cepheye mermi taşıyan da, bidonlarla su yetiştiren de milletin mayasında var. Zor zamanlarda mevzu vatansa gerisi hep teferruat oluyor. Yeşil vatan savunması için kahramanlar kenetleniyor. Türkiye'yi yasa boğan orman yangınlarında yaptıklarıyla size minnettarız dedirtenler oldu. Biz de 24 mikrofonunu Yeşil Vatan'ın kahramanlarına uzattık.
Ha orman yanmış, ha evladımız yanmış.
Yani bu yeşil vatan meselesi.
Arkadaşımızın ayağı yandığı halde yine mücadeleyi bırakmadı.
İtfaiye ekipleri, orman işçileri, köylüler, gönüllüler. Türkiye'nin ciğerini yakan ateşi söndürmek için seferber oldular.
Yangının kalbinde onlar var. Günlerdir alevlerle yüz yüze mesaideler. Yangının yerleşim yerlerine ulaşmaması, yeşil vatandaki bir ağacın daha alevlere kurban gitmemesi için görev başındalar.
Elimizden geldiği kadar bir ağaç bir can kurtarmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Erdal Tovka, Yaşar Cinbaş, Manavgat'ta alevlerle mücadele ediyorlardı. Şahin Akdemir ise Marmaris'te görev başındaki itfaiye ekiplerine su ve ayran taşıyordu. Onlar Türkiye'nin unutulmaz isimleri arasında yerlerini aldı. Orman için şehit düştü, Yeşil Vatan'ın kahramanları oldular.
Yangıncılara su taşıyacağız yine. Allah hayırlarımızı kabul eylesin. Yangın hala devam ediyor. Biz su taşıyoruz. Halimiz bu.
Antalya Manavgat'tan yükselen bir anonsuysa tüm Türkiye duydu. Özgür Şimşek alevlerin arasında kaldığı halde 14 yıldır görev yaptığı arazözü terk etmedi. Bu aracın üzerinde 80 milyonun hakkı var dedi. Canı pahasına mücadeleye devam etti. 80 milyonun minnetini kazandı.
Özgür, Özgür, helikopter geliyor, helikopter geliyor. Sen aracı terk et, boşalt. Özgür bölgeye kaç.
Yetim hakkı var bu araçta. Yani maliyetini az çok ben biliyorum. Az paralar değil bunlar, yüksek paralar ve bunlarla daha çok mücadele edeceğiz. Bunlar bize çok yarayacak, çok işimize yarayacak. Yine bugün bir aracın eksik olması demek yani bir yerde başka bir şeyin olması demek. Yani bunlar bizim kalemiz ya.
Yangınların söndürülmesindeki en önemli unsur havadan müdahaleydi. Bu nedenle de helikopterler, yangın uçakları aralıksız çalıştı. Pilotların yangın yerine bıraktığı su aslında en çok da yeşil vatan için yanan yürekleri serinletti.
Helikopterlerin su ikmali yaptığı göletlere de çevre sakinleri tarafından sürekli takviye yapıldı. Kimi traktörünün arkasına bir su deposu yerleştirdi, kimi tankerlerle düştü yola.
Ciğerlerimiz yanıyor. Keşke bu hale gelmeseydik ama yapacağımız bir şey yok. En azından çorbada tuzumuz olması için buradayız inşallah da.
Herkes gönüllü. Herkes canına başla çalışıyor.
Havuza ne kadar su getiriyorsunuz mesela her seferinde?
3 ton, 3-3,5 ton civarı.
Kurtuluş mücadelesinde cepheye sırtında mermi taşıyan Şerife Bacı'nın torunları da yangın yerindeydi. Kilolarca ağırlıkta hortumları sırtlarında taşıdılar. Ekiplerin en büyük yardımcılarıydı onlar.
İzmir'den geldim. Sonuçta doğa benim, ben kampçıyım. Yani en çok benim yuvam.
Hortumu aşağı doğru verdiklerinde biz de hortumu yangın söndüreceğimiz yere taşıyoruz.
Alevler dindiğinde sıra yaraları sarmaya geldi.
Kalemler, Gürceğiz, çökertme. Yangın sadece ormanları değil, köyleri de yaktı. Köylülerin yardımına ilk önce itfaiye ekipleri ve gönüllüler koştu. Küle dönen köyler için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da harekete geçti.
Yardım kuruluşları da oradaydı.
Ekiplerimiz yangın söndürme ve soğutma çalışmalarının yanı sıra köylerin tahliyelerini gerçekleştiriyorlar.
Zahide! Zahide! İnsan bırakmayalım içeride. Dur dur. Ya onlara bir şey olursa?
Yangınların yerleşim yerlerine sıçradığı noktalarda evlerini, hayvanlarını kaybedenler oldu. İşte tam da o anda Türk milletinin birlik ve beraberlik ruhu devreye girdi. Mağdur olanlar için yardım seferberliği başladı.
Başarmak çok zordu yani yangını. İşte herkes zaten yangın köyü daladı geçti yani komple. Ya bir yaştan girdi, bir baştan çıktı gitti.
Türkiye'nin dört bir yanından yardım ve tırlar geliyor. Onları gençlerimizle birlikte indiriyoruz.
Çoluk çocuk küçük büyük demeden geldik. En azından bunları yapabiliyor olmamız lazım. Türk halkı olarak yardımcı olmamız lazım.
Yangınla mücadelede can dostlarımız hayvanlar da unutulmadı. Ekipler bazen bir kaplumbağaya, bazen de bir kelebeğe yardım elini uzattı.
Yok abi.
Bir ağaç bir ağaçtır diyoruz, bir hayvan bir hayvandır diyoruz. 2 gün önce 3 tane kaplumbağa kurtardık.
Gönüllü veterinerler yangın bölgelerine akın etti.
Orman onun eviydi. Bir anda alevlerin arasında kaldı. Ayaklarında yanıklar oluştu ama imdadına gönüllüler yetiştirdi. Tıpkı bu kaplumbağa gibi yüzlercesi Sahra Hastanesi'nde tedavi altına alındı.
Biz onların diliyiz, onların sesiyiz. Yani biz onlara merhamet edeceğiz ki Allah da yukarıdaki de bize merhamet etsin.